Merhabalar, bugün Sabır Gazetesi'nin haber bülteniyle sizlerleyiz. İlk haberimizle yayına başlıyoruz. Osmaniye'nin Düziçi Belediye Başkanı Mustafa İba, ilçenin çarşı merkezinde faaliyet gösteren esnafları ziyaret ederek hem hayırlı işler diledi hem de vatandaşların talep ve arzularını yerinde dinledi.
Osmaniye'nin Düziçi Belediye Başkanı İba, ilçenin çarşı merkezinde faaliyet gösteren esnafları ziyaret ederek hem hayırlı işler diledi hem de vatandaşların talep ve önerilerini yerinde dinledi. Ziyaret kapsamında esnafla birebir görüşen Başkan İba, yerel ekonomiye yön veren esnafların toplumun temel direklerinden biri olduğunu vurguladı. Başkan İba açıklamasında şu ifadelere yer verdi. İlçemizin kalbi konumunda olan çarşı merkezimizdeki kıymetli esnaflarımızı ziyaret ederek hem hayırlı işler diledik hem de taleplerini dinledik. Esnafımızın ekonomik ve sosyal yaşantımıza kattığı değer bizler için son derece kıymetlidir. Yol yürümeye devam edeceğiz. Esnafın samimi karşılamasından memnun kaldığını belirten Başkan İba şu ifadeleri kullandı. İlçemizin gelişiminde ve kalkınmasında birlikte yol yürümeye devam edeceğimizi bir kez daha vurgulamak istiyoruz.
Gündemimize Ceyhan haberiyle devam ediyoruz. Adana'nın Ceyhan ilçesindeki Yılankale, nefes kesen manzarası ve zorlayıcı tırmanışıyla doğa ve tarih severlere cesaret dolu bir macera sunuyor.
Adana'nın Ceyhan ilçesindeki Yılan Kalesi, nefes kesen manzarası ve zorlayıcı tırmanışıyla doğa ve tarih severlere cesaret dolu bir macera sunuyor. Adana'nın Ceyhan ilçesi sınırlarında yer alan ve tarihi ihtişamıyla görenleri büyüleyen Yılan Kalesi, hem doğa tutkunlarını hem de tarih meraklılarını cezbetmeye devam ediyor. Kayalık bir tepeye kurulu olan bu etkileyici yapı, zorlayıcı tırmanışıyla cesaret isteyen bir macera sunuyor. Kale yolculuğu, dik patikalar ve kayalık geçitler üzerinden ilerliyor. Tırmanışı göze alan ziyaretçiler, zirveye vardıklarında Çukurova Ovası'na hakim eşsiz bir manzara ile ödüllendiriliyor. Ancak tırmanış, ciddi fiziksel dayanıklılık gerektiriyor. Yılan Kalesi, Roma ve Bizans dönemlerinden izler taşıyan tarihi yapısıyla bölgenin en dikkat çekici simgelerinden biri. Ceyhan'a gelen turistler için doğa, tarih ve maceranın iç içe geçtiği bu nokta, mutlaka görülmesi gereken yerler arasında. Uzmanlar uyarıyor, ziyaretçilere uygun ayakkabılarla gelmeleri ve sıcak hava koşullarına karşı önlem almaları öneriliyor.
Osmaniye Belediyesi Zorkun Yaylası Şenlik Tepesi'nde asfalt, kaldırım ve peyzaj çalışmalarını sürdürüyor. Hedef ise modern, kullanışlı, sosyal bir alan sunmak.
Osmaniye Belediyesi, Zorkun Yaylası'nda bulunan Şenlik Tepesi'nde başlattığı çalışmalara hız kesmeden devam ediyor. Amanos Dağları'nın bin altı yüz elli metre rakımında yer alan bölge, hem ulaşım hem de sosyal alanlar açısından yenileniyor.
Asfalt döküm ve kaldırım çalışmalarının tamamlandığı Şenlik Tepesi'nde şimdi de yol çizgileri ve peyzaj düzenlemeleri sona yaklaştı. Aynı zamanda Zorkun Yaylası sosyal tesisleri çevresindeki peyzaj eksikleri de gideriliyor. Yetkililer, Şenlik Tepesi'nin tamamlanan çalışmalarıyla birlikte vatandaşlara daha konforlu ve estetik bir alan olarak hizmet vereceğini belirtiyor.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesindeki vatandaşlar iki bin yirmi altıda elektrik desteğinin kaldırılacağına tepki gösterdi.
Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde elektrik faturalarında uygulanan kademeli tarifenin Ocak iki bin yirmi altıda değişecek iddiasına vatandaşlar tepki gösterdi.
iki bin yirmi altıdan Ocak ayından itibaren elektrik desteğindeki e, sübvansiyonun kalkması e, bizleri şimdi bir nevi biraz zora sokacak. E, ondan gelen e, altı yüz yedi yüz liralık bir e, katkıyı pazarda kullanıyorduk. İşte ne bileyim bir ihtiyacımıza veriyorduk. E, şimdi zaten emekliler zor geçiniyor. E, biz bu desteğin e, Ocak ayından itibaren de devam etmesini istiyoruz. Akmasa da damlıyordu misali. E, biz buna karşıyız yani. Zaten geçim sıkıntısı var ülkemizde şimdi. Zaten insanlar pazara çıkamıyor. Alışverişini yapamıyor. E, çiftçilerin ektiği mahsuller e, zarar ediyor. E, bari oradan da bir e, insanlara bir katkı oluyordu az da olsa. Devam etmese herkesin yararına olur yani. Nasıl az kullanak elektriği arkadaş yani e, gaz lambası mı yapak bilmiyorum. Yak, yakak ondan sonra ne bileyim <laughs> eski çağlardaki mum mu yakak? <laughs>
Kalkmasını istemiyoruz. Gene böyle devam etmesini istiyoruz biz. Çünkü ödeyemeyiz. İş yok.
Ne iş yapıyor?
Hiç iş yok. Evdeyim, ev hanımıyım.
Elektrik desteğinin e, kesilmesini istemiyoruz. Devam etmesini istiyoruz. Bizim gibi garibanlar ne yapsın? Nasıl ödeyelim abi? yedi yüz elli gelen fatura bin beş yüze çıkacak. Ödeyecek durumumuz yok. Bu desteğin devam etmesini istiyoruz.
Ben istemiyorum kalkmasını abi.
Ödeyemiyor musun?
Ödeyemiyor tabii.
İyi olmaz mı?
İnşallah kaldırmazlar.
Osmaniye Düziçi yolu üzerindeki Şekerdere mevkiinde seyir halinde olan tankerde çıkan yangında bir kişi yaralandı. Olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.
Osmaniye ile Düziçi arasındaki Şekerdere mevkiinde seyir halindeki bir tankerde çıkan yangın paniğe neden oldu. Olay sabah saatlerinde meydana geldi. İhbar üzerine olay yerine sevk edilen Düziçi Belediyesi itfaiye ekipleri alevlere kısa sürede müdahale etti. Yangın kontrol altına alınarak söndürüldü, ancak olayda bir kişi yaralandı. Yaralı, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından hastaneye kaldırıldı. Yetkililer, tankerde çıkan yangının nedenine ilişkin inceleme başlattı. Yangının teknik bir arızadan mı yoksa başka bir etkenden mi kaynaklandığı araştırılıyor.
Gündemimizin öne çıkan haberleriyle bugün sizlerleydik. Bir sonraki haber bültenimize kadar sevgiyle kalın, hoşça kalın.